Efendim, Türkiye'nin az zamanda çok önemli başarılar elde ettiği sektörlerden biri lojistik. Zaman zaman sizinle bu program sırasında lojistik sektörünün ayrıntılarını konuştuk. İşte lojistik, lojistik sektörünü bu noktaya getiren markalar var. O markalardan birinin yönetim kurulu başkanı stüdyomuzda Taner Horoz. Efendim hoş geldiniz. Adınızı firmaya veren önemli kurumlardan birisiniz. Bu çok önemli aslında.
Teşekkür ederim.
Yaptığınız işe güvenmek anlamına geliyor.
E, doğru tabii ki. Davetiniz için de teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok önemli bir e, aşamadasınız. Halk, halka arz ediyorsunuz. Çok sayıda ortağınız olacak önümüzdeki dönemde. E, bu kararı niye aldınız?
E, bu kararı almamızın iki temel sebebi var. Bunlardan birincisi e, dünya şirketleri e, globalleşmeyle birlikte lojistik sektörünü e, çok büyüttüler. E, ve e, lojistik sektörü üçüncü parti olarak çalışan e, bir yapı. Yani nakliyecilerden farkımız temelde bu. Nakliyeciler e, bizim iş ortaklarımız ama biz, biz bunları koordine eden, network'ümüz içerisinde optimum kullanan, işte kendi teknolojilerimizi, mühendisliğimizi e, ortaya koyarak daha e, elverişli, daha verimli e, çözümler üreten bir iş koluyuz. Bu anlamda da e, çok büyük varlık taşımanız gerekmiyor. Yani bir e, yabancı sermaye şirketi gelip Türkiye'de fabrika kurup da işte e, milyonlarca dolar yatırması gereken bir şey değil. Dünya üzerindeki networklerini Türkiye'de bir ofis açıp insanlarla istihdam edip e, kurabiliyorlar. E, bu da e, bu kadar büyük şirketlerle e, Türkiye'nin önde gelen yerli milli kuruluşu olarak mücadele etmek için e, bizlerin de sermayemizi biraz daha güçlendirmemiz, halka tabana yaymamız gerekiyor.
Ya şöyle diyebilirsiniz. Ya ya satacaktık bu şirketi yabancı bir ortağa e, ya bir kısmını en azından, ya da bütün Türkiye'deki insanlarla e, hisselerimizi, e, karımızı, zararımızı, neyse her şeyimizi paylaşacaktık.
Evet, yani biz öyle küçük,
İyi günde, iyi günde, kötü günde bir sürü ortağınız var, bir sürü.
evet. Yani biz hani e, Türkiye'nin çok uzun yıllardır en büyük beş yüz şirketi sıralamasında her zaman yer buluyoruz. Yani küçük bir şirket değiliz ama e, yabancıların ölçekleri her konuda ihracatları, üretimleri, işte ekonomimizin büyüklüğü belli ve ortada. Onun için bizim de sermayemizi tabana yayıp güçlenerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bu birinci sebebi ama Bir o kadar da önemli başka bir sebep daha var. Lojistik sektörü bir güven müessesesi esasında. Yani siz gidiyorsunuz bankaya paranızı yatırıyorsunuz, güvendiğiniz yere yatırıyorsunuz. Ee, biz de öyle, bize de milyonlarca liralık e, çok büyük ürünü güveniyor.
Ürününü güveniyor. Değil mi?
Sadece sadece ürünü güvenmek de değil, şöyle diyelim, de ki ürüne bir şey olmadı ama e, mağazası var.
Göz bebeği onun için o ürün.
Biz mağazasına o gün o satılacak ürünü rafa koymadığımız takdirde gelen müşterisi o ürünü bulamıyor ve bir memnuniyetsizlik yaşıyor.
Doğru. Doğru.
Bu o anda hem satış kaybı demek hem belki de o müşterinin bu birkaç kere yaşarsa aman ben bu mağazaya gideceğime başka mağazaya giderim, bu, bu mağazada istediğim ürünü bulamıyorum deyip firmadan vazgeçer. Bir de bu işleyişin e, önemi çok fazla.
Bir de buna bunun için. Şöyle ifadeleri ben zaman zaman iş insanlarıyla yaptığımız konuşmalarda duyuyorum. Siz de duyuyorsunuz. Ama onun lojistiği çok iyi diye böyle. Yani lojistik artık iyi olmak, lojistikte iyi olmak bir önemli fark, önemli ayrıcalık. Bir başka rakibini geçmek için önemli bir e, unsur haline gelmiş vaziyette. E, o anlamda lojistik kuruluşlarını seçerken firmalar da çok titiz ve dikkatli davranıyorlar e, anladığım kadarıyla.
Evet, tabii ki şu önemli oluyor. Firmalar, her firmanın kendine göre bir gelişim planı oluyor ki hiç kimse yerinde saymak istemiyor. Dolayısıyla onlar da bizlerden onların gelişimine rekabette bir adım öne çıkarabileceğimiz projelerle gitmemizi bekliyorlar. Nakliyeci ile lojistikçi arasındaki fark temelde bu, hani lokanta, restoran olduğu gibi algılanıyor ama pek böyle değil.
Evet.
Çünkü bizim yaptığımız işte şöyle bir şey oluyor. Bir firma kendi ölçeğine göre, kendi imkanlarına göre tedarik zinciri planlamasını yapıyor.
Doğru.
Ama bizim benzer belki pek çok müşterimiz var. Biz o pek çok müşterini aynı ölçek içerisinde bir araya getirdiğimiz zaman çok daha verimli sonuçlar üretebiliyoruz. Onun için daha farklı oluyor.
Anladım. Şimdi e, çok sayıda dediğimiz gibi ortağınız oldu e, iki gündür. Devam ediyor bu arada süreç. E, onlar merak ediyorlar. Bu bizden toplanan kaynağı Taner Bey nasıl değerlendirecek? Neler yapacak? Hangi atılımların e, hangi atılımlara biz yatırım yaptık aslında?
Evet.
Öyle e, soracaklar. E, onlara ne cevap verirsiniz? Ne söylemek istersiniz?
Bizim e, izahnamemizde yer verdiğimiz gibi halka arzdan gelen fonlarla yapmayı planladığımız e, yatırımlar şöyle. E, öncelikle e, biz e-ticaret sipariş hazırlama deposu yaptık. E, yaklaşık iki buçuk sene önce devreye aldık. Türkiye'nin e, teknolojisi en yüksek, en hızlı sipariş hazırlayabilen E-ticaret deposu oldu burası. E, Şu anda da ikincisini yapıyoruz. E, Bu kendi kaynaklarımızla yapıyoruz. E, Bundan sonrakini e, elde edeceğimiz fonla bunlardan daha büyük bir üçüncü elektronik ticaret deposunu yapacağız. Bir alan bu. Diğer bir alan, Türkiye genelinde altı yüz bin metrekareye yaklaşan depomuz var. Bunların içerisinde kullandığımız iş makineleri, konveyör sistemleri, aydınlatma, ısıtma, soğutma sistemleri bir hayli elektrik sarfiyatı üretiyor. Bu sarfiyatı daha çevreci bir şekilde ve daha ekonomik sayede sağlamak üzere bir güneş enerjisi santrali kurmayı planlıyoruz bu kaynaklardan bir kısmıyla. Aynı zamanda bizler tüketiciye ulaşan lojistik tarafında oldukça iddialı bir firmayız. Beyaz eşya, mobilya, işte otolastikleri, spor aletleri gibi ürünlerde tüketiciye kadar ulaşarak işte diğer küçük ürünlerde kargocuların yaptığı hizmetin benzerinde sunmuş oluyoruz. E, bu anlamda da tabii şehir içerisinde pek çok hafif ticari araç dolaşıyor. Kamyonetler, panel vanlar falan. E, bunlar da e, tabii ki bizim kentsel e, hava kalitemizi oldukça olumsuz etkiliyor. Aynı zamanda bu şehir içinde kullandığımız araçları da elektrikliye çevirerek bunların da yine beslenmesini bu enerji santralimizden sağlamayı planlıyoruz. E, bunun dışında e, işte az önce bahsettiğim gibi çok sayıda e, depo işletiyoruz. Türkiye'nin farklı şehirlerinde e, seksen civarında depomuz var. Her yere, Türkiye'nin her yerine hizmet veriyoruz. O konuda çok mutluyuz. Hani ya ticaret burada iyi de burada yapalım, geri kalan da olmasın gibi bir şeyimiz yok. Bütün halkımıza eş hizmeti her yere ulaştırmaya gayret ediyoruz. Bunların bu depo yatırımlarına devam edeceğiz. Son olarak da önemli bir kısmını, gelen kaynakların yüzde kırk kırk beşlik gibi bir kısmını işletme sermayemizi güçlendirmek için kullanacağız. Bizim sektörümüzde işletme sermayesi esasında yeni müşteri demek. Çünkü biz iş, işletme sermayemizde fabrika kurmuyoruz, şey yapmıyoruz. Yeni projelerde işte alımla satım, yani hizmet aldığımız yerlerle müşterilerimizin arasında bir vade farkı oluşuyor. Yani daha kısa sürede ödeyip daha uzun sürede alıyoruz.
Daha, daha güçlü olacaksınız, yeni müşteriler alacak.
Evet, daha güçlü olacak. Evet, yeni müşteriler alacağız. İş hacmimiz artacak.
Evet.
İş hacmimiz artması da bizim sektörümüzde ölçeğiniz ne kadar büyükse karlılığınız o kadar yüksek oluyor.
Evet. Daha, daha büyüyeceğiz mesajı özetle veriyorsunuz.
Evet, evet. Tabii ki büyümek için bu işe girdik.
Evet. Yani o çok önemli. Şimdi çok aslında iki ayrıntıyı dikkatimi çekti. Birisini öncelikle konuşmak isterim. Önümüzdeki dönemde, şimdi de belki önemli ama yeşil lojistik firması olmak çok önemli olacak. Hem Türkiye'de hem e, dünyada e, sanıyorum. Siz buna yönelik hazırlıkların ilk adımlarını atmışsınız zaten. Önümüzdeki dönemde de araçlarda vesairede değişim olacak mı? Daha yeşil olacak mı? Siz daha yeşil göreceğiz mi o noktada?
Ee, az önce az önce belirttiğim gibi e, şu anda dünyadaki teknoloji e, tırları, ağır vasıtaları e, elektrikli olarak üretti ama verimli değiller. E, normalde bir e, tır çekicisi e, kabaca seksen doksan bin eurolar civarındayken elektriklisi dört yüz bin euro civarında.
Önemli.
Yani e, bu e, bu şartlarda çalışabilmek çok zor ama e, nasıl e, artık e, içinde olduğumuz trafikte de pek çok e, S U V araç görüyoruz, e, elektrikli. E, küçük e, hafif ticari araçlar da bunlara benziyor esasında. Onun için kamyonet e, ve şehir içinde kullanılan kamyonet, e, panel van tarzındaki araçların elektrikliye çevirmesini az önce arz ettiğim gibi şu anda planlıyoruz. Onun dışında da bütün depolarımızı, ofislerimizi, her şeyi de e, kendi e, güneş enerjisi santralimizle tamamen sıfır atık olarak işleteceğiz.
Yeşil süreç başladı diyorsunuz. Daha da hızlanarak devam edecek.
Bunu şöyle bir, bir ekleme yapmak istiyorum müsaadenizle.
Evet, buyurun.
E, tabii bu sadece çevrecilik e, tabii ki önemli, e, hayat kalitemizi yükseltmek önemli ama e, pek çok uluslararası firmaya hizmet veriyoruz. Türkiye'de henüz e, e, bu çevre konularındaki yasalar tam netleşmedi. üç dört yıldır üzerinde çalışılıyor ama e, Avrupa'da şu anda gündemde ve bizim pek çok müşterimizin e, işte fosil atıklardan uzaklaşmaya dönük kotaları var. Her sene belli oranda bunları azaltmak zorundalar. Aksi halde büyük cezalar ödüyorlar. İşte veya karbon e, şeyi e, evrağı satın alıyorlar. Dolayısıyla onların da böyle bir mecburiyeti var ve bu mecburiyet sonuç itibariyle diyelim ki bir Alman şirketi ise İspanya'da faaliyet gösteriyor, Amerika'da gösteriyor, Türkiye'de de gösteriyor. E her ülkeye kendi payı kadar siz bunu geriye çekeceksiniz, görevi veriyorlar. Dolayısıyla bizim müşterilerimizden de bu konuda yoğun bir talep var. Yani bize tamam belki biraz daha pahalı olsun, şöyle olsun, böyle olsun ama netice itibariyle bizim bu atık hedefimize ulaşmamız gerekiyor. Destek verin diyorlar.
Evet, daha az karbon e, her şey demek. Yani önümüzdeki dönemde daha da önem, önemsenecek. O anlamda e, fiyattan daha çok e, yeşil e, lojistik e, çok önemsenecek herhalde. Şimdi esas beni çok heyecanlandıran projenizi konuşmak istiyorum. Siz E, Türkiye ihracatta dünyada yüzde birin e, neredeyse üstünde çok önemli bir noktaya geldi. Dünyanın önemli ihracatçılarından, tedarikçilerinden biri Türkiye. Fakat aynı e, başarıyı üzülerek ifade edeyim ki e-ihracatta gösteremiyoruz, gösteremedik. Ama siz diyorsunuz ki biz artık bunun önünü açtık. Bundan sonra çok farklı bir süreç başlıyor. KOBİ'ler, e, KOBİ'lerin bir tık daha yukarısındaki kuruluşlar bizi mutlaka bu konuda arasınlar diyorsunuz, demiyorsunuz ama ben diyorum sizin adınıza. Arasınlar bizi diyorsunuz. Çünkü çok önemli bir hamle başlatmış durumdasınız. Anlatır mısınız lütfen?
Ee, Evet Celal Bey, gerçekten de malum olduğu üzere Türkiye'nin şu anda çok ciddi bir enflasyonla mücadele süreci var. Bu süreç doğrultusunda da iç tüketimi kısıp ihracatımızı artırmaktan başka bir çaremiz yok. Çünkü bir yandan da büyümeye devam etmemiz gerekiyor. Bu anlamda da Türkiye'de geçen sene yurt içi perakende pazarında e-ticaretin payı yüzde yirmiyi geçti. Bu konuda esasında üreticilerimiz belli alışkanlıkları, belli öğretileri kazandılar.
Burada bir parantez açayım. Bunda sizin de önemli bir katkınız var. Biraz önce söylediniz.
Evet, evet,
Yani son tüketiciye kadar ürünü götürme noktasında hizmet veriyorsunuz burada.
evet. Evet, yani mesela biz bu hizmete başlamadan önce ben iki üç gün önce yayınlanan iki bin yirmi üç yılı istatistiklerini okudum.
Evet.
E-ticarette en büyük payı beyaz eşya almış. Biz beyaz eşya e-ticarette taşımaya başlayıncaya kadar bu sıfırdı.
Süper.
Sıfırdı. Şu anda en büyük payı almış durumda.
Çok önemli. Evet. Çok önemli.
E, İhracata gelirsek, e, şimdi biz şöyle bir şey e, yaptık. E, iki yıldır yaklaşık Avrupa'ya, Avrupa'da verilen e, herhangi bir e-ticaret sitesinde verilen siparişi, diyelim Manchester'da bir e, tüketici herhangi bir pazar yerinde İnegöl'deki bir üreticimizden bir tane koltuk sipariş verdi. Biz o koltuğu İnegöl'den alıp doğrudan Manchester'da tüketicinin zilini çalıp teslim ediyoruz.
O kadar yani.
Biz evet, biz bunu evet, biz bunu iki yıldır yaklaşık yapıyoruz ama istediğimiz ivmeyi göremedik.
Çok önemli bir şey bu.
Yani ilk başta e, ihracatçılar, ya siz böyle bir şeye başladıysanız biz muazzam şekilde e, bu malı satarız, e-ihracatta satış yaparız diye düşündüler. E, ama bu yurt dışı pazarlardaki e-ihracat koşullarını yönetmeyi e, KOBİ'lerimiz yeteri kadar e, Bilemiyorlar, eremiyorlar oralara. Dolayısıyla biz baktık olmuyor. Yeteri kadar ihraç malı çıkmıyor ki biz taşıyalım. E, o zaman dedik bunun önünü açacak başka şeyler yapmamız lazım. E, kendimize pazar yaratmamız lazım. İhracatçımızı da Avrupa pazarlarına ulaştırmamız gerekiyor dedik. Bu yönüyle pek çok teknolojik e, iyileştirme yaptık. E, şu anda e, biz çok sayıda belki yüz civarında e, pazar yerine kendimizi entegre ettik. KOBİ'mize diyoruz ki sizin ürününüz işte Almanya'da şu pazar yerinde, İngiltere'de bu pazar yerinde, Macaristan'da bu pazar yerinde iyi satar. İstiyorsanız gelin hemen bize entegre olun, yarın sabah ihracatınıza başlayın. Ve bu konuda bütün e, hangi ürünü hangi fiyata koyarlarsa kendi kategorilerinde daha iyi satacaklarının pazar araştırmasını e, kendileriyle paylaşıyoruz. E, bunun dışında bütün e, stok yönetimleri, yani altmış tane belki pazar yerinde bir tane ürünü sattıklarında çok hızlı satabiliyorlar.
Evet.
Bütün bunun stok yönetimini, e, şikayet yönetimini, geri dönüş yönetimini, her şeyini tek ekrandan, tek e, konsolide olarak yönetmelerine önünü açtık. Buna benzer e, pek çok e, yan hizmetle birlikte kendilerini yurt dışı pazarlarda çok rahatlıkla satabilir hale getirdik. Tabii bu konuda e, hükümetimizin de e, çok ciddi desteği var. Gerek e, e-ticaret ihracatçımıza çok özel e, teşvikler veriyorlar. Gerekse de e, bizim gibi e-ihracat konsorsiyumu e, kabul edilen firmalara ve bunun dışında e, bizim e, yurt dışı lojistik e, dağıtım ağı diye e, hükümetimize sunduğumuz yine bir takım bu sınırlardaki e, yığılmaları e, aşacağımız ve e, Türk ihraç ürünlerinin Avrupa'da depolanıp çok hızlı bir şekilde Avrupa içerisinde düşük maliyetle ulaşacağı bir proje sunduk. Bununla da ilgili bir teşviğimiz var. Dolayısıyla gerek Avrupa'da mal bulundurmak isteyen e, ihracatçılarımızın orada stoğunu yapıyoruz. Oradan bütün Avrupa geneline yirmi dört saatte teslimatını yapıyoruz. Gerekse de buradaki ihracatçımızın buradan doğrudan tüketici ulaşmasını sağlıyoruz.
İşte bu e-ihracatın önünü açacak önemli bir gelişme diye değerlendiriyorum ben de. Çünkü bu konuda biraz önce bahsettiğiniz gibi sıkıntılar vardı. Şimdi siz üretmeyi düşünün, başka bir şeyi düşünmenize gerek yok. Sonra onu e, ürettiğiniz ürün iyi olsun, herhangi bir pazar yerine koyun, götürmesi, taşıması, ulaştırması bizden diyoruz.
Çok doğru.
Yani bu olay bu. Yani o anlamda e, e-ihracatın önünü açan İnegöl'deki e, mobilyacının, Masko'daki e, mobilyacının ya da başka bir yerdeki bir KOBİ'nin, e, gıda üreticisinin, Anadolu'nun herhangi bir yerindeki bir üreticinin dünyaya açılmasını sağlayacak çok önemli bir proje.
E, şeyleri de e, siz yönlendiriyorsunuz. Yani Polonya'da hangi e, siteye bu ürününüzü koyarsanız iyi oluru da yönlendiriyorsunuz herhalde.
Evet. Evet ve hatta o ürünün hangi türünü, yani efendim şu kahve fincanının e, saplısını mı sapsızını, boyu on iki santim mi olsun, sekiz santim mi olsun?
Onun da hangisini satacağını da çok güzel.
Evet.
Bu elinizdeki veri bir süre sonra çok işimize yarayacak. Ee, inşallah e-ihracatta da önemli bir noktaya geleceğiz. Buna da başlangıççı siz yaptığınız için bir sürü ilklere imza atan bir kuruluş zaten sizin kuruluşunuz. Ee, buna da e, ilk olarak imza attığınız için sizi kutlayacağız. Ee, Gaziantep'te olmak böyle herhalde, değil mi?
Çok teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim, evet.
Yani e, oradan e, çıkan çok başarılı e, kuruluşlarımız var.
Evet, memleketimizin böyle müteşebbis bir e, ruhu var.
Evet, evet. Değil mi? Müteşebbis bir yapısı var. Siz üçüncü kuşaksınız.
Evet, doğru.
Ee, üçüncü kuşak olarak e, Türkiye'yi, lojistik sektörüne ve Türkiye'ye çok önemli e, katkılar e, gündeme getirdiniz. İnşallah bu halka arzla ilgili e, sağlanan kaynak, kaynak da sizin önünüzü açar. Diğer kuşaklar ne yapıyorlar?
Dedemi ben maalesef göremedim.
Evet.
Genç yaşta vefat etmiş.
Evet.
Babam çok uzun süre işte dedem, babam on iki yaşındayken vefat etmiş.
Babanız da
O da yaklaşık, o da yaklaşık işte altmış beş sene bir fiil çalıştı.
o çok genç yaşta.
Artık onu da emekli ettik, birazcık da dinlenin dedik. O da işte sosyal sorumluluk konularında daha çok ilgileniyor.
Şeyi nasıl görüyorsun? İlgileniyor mu? Evet. E, sektörün gelişimini nasıl görüyorsunuz? En iyi siz görürsünüz diye düşünüyorum.
E, şöyle, bizim sektörümüz bütün dünyada çok büyüyor. Çünkü bütün dünya artık konuyu tedarik zincirini yönetmeye getirdi. Yani herkes e, ne ürettiği, ne sattığı bir yana bunu ne kadar, bu süreci ne kadar iyi yönettiği e, ön plana, evet, evet, bununla ön plana çıkıyor.
İyi yönettiğiyle. De biraz önce anlattığımız ya ihracat hikayesindeki.
Onun için bütün dünyada çok büyüyen bir sektör. Türkiye'nin de gayri safi milli hasılasının yaklaşık yüzde onunu teşkil eden bir sektör. Yani bu neye geliyor?
İyiyiz bize
Tabii yani yaklaşık işte bir buçuk, yani yüz elli milyar dolarlık bir iş kolu diye görebiliriz Türkiye'de. Ve çok hızlı büyüyor çünkü biz özellikle meslektaşlarımızdan pay almaktan daha fazla bir şekilde fi, hayır, firmaların kendi yaptığı işi, mesela kendi yaptığı depolamayı, kendi yaptığı taşımayı, işte onun bayileri üzerinden yaptığı işte depolamaları, taşımaları gibi şeyleri devralarak büyüdüğümüz için e, ülkemizde de kaynaklar kıt, firmalar kendi üretim e, ne üretim yapıyorlarsa ona odaklanıyorlar.
dünyadan. Biraz önce anlattığınız gibi büyütmek.
Ya biz artık depo e, yatırımını niye yapalım? E, efendim e, niye tır alalım? Bunu yapan kaliteli firmalar var. Onlardan destek alalım. Biz ana iş kolumuza odaklanalım diyorlar.
Son bir soru çok önemli soruyor sektörde. Diyorlar ki Türkiye lojistikte çok iyi bir noktaya geldi. Biraz önce Taner Bey de bunu belirtti. Çok iyi de bir fuarı olması lazım lojistik fuarının. Ne der bu konuda bir cümleyle cevap verebilir misiniz?
Esasında e, lojistikle ilgili önemli fuarlarımız var.
Evet.
Yani tabii ki geliştirilebilir ama yani gayet e, başarılı fuarlarımız var.
Geliştirilebilir tabii. İyiyiz ama daha da geliştirmek gerekir diyorsun.
Tabii tabii. Yani de belki yurt geneline daha çok yaymak gerekebilir.
Yaymak lazım. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Başarılar diliyoruz. Çok özellikle ihracatla ilgili, e-ihracatla ilgili yaptığınız çalışmayı yakından takip edeceğim. Ee, ve bu konuda e, iletişim noktasında gönüllü destek vereceğim. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü çok sağ olun. Çok teşekkürler. Efendim bugün de noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.